Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar, ricam sizden beğenileri basmayı unutmayın. Bir saniyeliğiniz bile tutamaz. Sadece bir beğeni basarsınız ki bana destekçi olacaksınız. Bana destek vereceksiniz ve benim videolarım öne çıkacak ve ben de ne kadar kazanırsam biliyorsunuz sizi o kadar mutlu ediyorum. O yüzden hep beraber gidelim bakalım yeni güncellemeden neler var. Yeni güncellemeler, çok şeyler bizi bekliyor ve hepsini teker teker size anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi bugün güncellemede arkadaşlar zaten biliyorsunuz Ragnar Prime geldi ve bunun da bir animasyonu yapmışlar. Ragnar Prime'i nasıl kullanacağız ve neler yapacağız ilerideki dakikalardan görebiliyoruz arkadaşlar. Leo ve Gose bizimle beraber. Gose farklı, Agose de farklı. Agose izinli, o yüzden Agose yoktu arkadaşlar. Ama burada beraber yapıyorlar bu videoyu ve çok da tatlı olmuş aslında bu. O yüzden izleyelim bakalım neler var. Şimdi burada ilk başında Esmerler'den çarkısı geliyor. Arkadaşlar, inanılmaz bir çarkıdır. Yani free to play ya pay to win rahat bir şekilde oynayabiliyor. Free to play'ler tabii ki 45 çevirmeye kadar rahat bir şekilde yapacaklar ve 45. çevirmede 10 tane kafayı alabiliyorlar. İndirimli var. 500, 400'dü galiba, bilmiyorum, 500'dü falandı. İndirimliler 20 tane alıyorsunuz, 15 tane oradan da 10 tane etkinliklerden falan geliyor. 45'i tamamlayabiliriz ve rahat bir şekilde 10 tane altın kafamızı 3-4K cevheriyle beraber alabiliyoruz. Pay to win'leri de tabii ki biliyorsunuz sonuna kadar oynuyor ve her şeyi alacaklar. Malzemelerimi kuru etkinliği geliyor ve yine de bunlar geliyor arkadaşlar. Etkinlikler, bir şehir görünümü geldi. Bu şehir görünümü piyade şehir görünümü arkadaşlar. %5 piyade saldırısı, %5 toplama hızı ve %5 de okçu, eksi %5 okçu savunmasını veriyor. Oldukça şık bir şehir görünümü ve çok çok tatlıdır. Yeni oyuncular kesinlikle almanızı ben öneririm aslında. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Geri kalan etkinlikler nelerdir ve neler gelecek, yani neler olacak, hepsini teker teker tabii ki anlatıyoruz size arkadaşlar. Bir bakalım daha neler var, merak içindeyiz arkadaşlar. Burada ilk başında vacation permit. Daha vacation permit. Evet, vacation permit geliyor. Vacation permit arkadaşlar. Vacation permit kral size verebiliyor. Sandık ya, haftalık sandıkları dağıtıyorlar ya. Bu vacation permit ne işe yarıyor? Allah korusun birisinin bir hastalığı bulaşır. Ya bir tatile gidecek. Ya herhangi bir şekilde bu KVK'ya ben giremiyorum arkadaşım. Ya giremiyorsunuz. O yüzden onu vacation permit'le arkadaşlar kralla konuşuyorsunuz. Kralım, ben bu KVK'da yokum. Bu KVK'da gerçekten yardımcı olamıyorum. Destekçi olamıyorum. O yüzden lütfen beni affedin. Kral da seni affetmez normal bir şekilde. Ama diyor ki ben sana tatil iznini veriyorum. Ve vacation permit olacak şekilde arkadaşlar tatil iznini veriyor arkadaşlar. Ve bu tatil izni hediye nasıl dağıtıyorsa senin konumunu bulabiliyor ve konumu bulduktan sonra arkadaşlar size bir davet gönderiyor. Davetini de böyle bir şekilde gönderecek ve burada davet gönderdikten sonra 3 gün onaylamanız gerekiyor. 3 gün içerisinde onaylamanız gerekiyor. Eğer ki vacation permit'i 3 gün içerisinde onaylamazsınız, iptal olacak bir tanesini ve kral canınızı okutur. Ama 3 günle bunu kabul edersiniz arkadaşlar, 48 gün, 49 gün artık KVK ne kadar sürerse o süreçte siz tatilde olacaksınız ve hesabınız herhangi bir şekilde krallıktan ya ranking'den yani eşleşmeden hiçbir etkisi olmayacak arkadaşlar. Ve bu vacation permit'i kabul ettikten sonra o KVK'yı sadece görebiliyorsunuz. Savaşları görebiliyorsunuz. KVK'nın haritasını görebiliyorsunuz. Ama herhangi bir şekilde krallıktan ayrılmayacaksınız arkadaşlar. Yani krallıkta kalacaksınız. KVK'nın içinde girmeyeceksiniz. Savaşlara katılmayacaksınız. İzin yok. Çünkü bu kabul edilmiş ve izin belgesidir. Ben bu izni alacağım arkadaşlar. Sonra da KVK'ya gideceğim. Eşleşmede yokum falan filan yokum. Öyle bir dünya yok. O yüzden kesinlikle vacation permit'i aldıktan sonra 49 gün artık KVK ne kadar sürerse o kadar süreyle siz orada olacaksınız arkadaşlar. KVK bittikten sonra da normal bir şekilde geri gidecek. Yani iptal olacak ve sonraki KVK'ya siz hazırlık yapabiliyorsunuz. Buradan da böyle KVK bittikten sonra üstünüzde böyle on vacation gibi bir şekilde permanent kalacak arkadaşlar. Bunu da sadece kral gönderiyor ve siz de kendi rızanızla bu hesaplara girerken tek tek arkadaşlar bunu kullanabiliyorsunuz. 10 kişiye kadar bir KVK'da mafya tatili kullanabiliyor. Ve bu da oldukça güzel. 10 kişi yani her KVK'da neredeyse krallıkta çok fazla bir katkı bulunabilir yani bu. Bence çok kişi oynamıyor. Çok kişi ben KVK'ya giremiyorum. Ya aslında ben bu krallıkta oynamak istiyorum ama KVK'ya girmek hiç istemiyorum. Olacak. Önemli olanımız VIP. VIP 18 geldi ve VIP 19 2 milyon istiyor tekrardan. 2 milyon yani 4 milyondan direkt 6 milyon istiyor ve VIP 18'den 19 olacaksınız. Ve VIP 19 aldıktan sonra ilk paketi açtıktan sonra SVP olacaksınız arkadaşlar. Günde 3 tane altın kafa, bir tane formasyon chest. Aa, oo, Abi çok güzel. VIP'ye bak ya. Çok güzel ya. Bir de bir tane formasyon chest ve bir tane de transmotion stone veriyor arkadaşlar. Bu da oldukça güzel. Ve buradan da Super Level ve Sweep Shop veriyor. Bu Sweep Shop'tan artık çarkı çevirebiliyorsunuz. Bu çarkla artık ışınlama ve diğer şeyleri alabiliyorsunuz ve buradan da tabii ki 10 tane bunlardan geldi. Bak 5 tane efsanevi materyal daha buradan geldi, 2400. Buradan da book eklendi, taş eklendi ve buradan da formasyon choice eklendi. Burada oldukça güzel ve buradan VIP shop'la yani VIP'leri satarken böyle ışınlamaları falan satın alabiliyorsunuz. Biraz pahalıya patlıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzeldir ve ben beğendim bence artı açıkçası. Bu güzel bir şey, güzel bir başlangıçtır arkadaşlar. Sonraki şey de yeni KVK haritasının. Yeni KVK haritasında artık ödüller aynı şekilde, çok fazla demiyoruz. Burada Caroli'den bir değişiklik olacak ve değiştikten sonra yani bir tane daha yeni bir karakter Mama Mara açılmış ve buradan da Mama Mara'nın buff'ları da gerçekten zordur. Bunu ne zaman kurtaracağımızı, bu etkinlikten ne zaman kurtaracağımızı bilmiyoruz. Yeni harita görseli gerçekten güzeldir. Ben hoşuma gitti. Bir değişik olmuş gibi. Savaşları artık rahat bir şekilde haritadan görebiliyoruz. Herhangi bir şekilde bir zorluk çekemiyorsunuz. Ve Prime Ragnar'a geldik. Prime Ragnar çok önemlidir arkadaşlar. Herkes piyadedir, piyadedir, piyadedir diye gördü ve bunu artık 7 günlük bir etkinlikle Prime Ragnar'ı herkes elde edebiliyor ve sonra artık istediği kişi fullleyebiliyor. Ama bu Prime Ragnar'ın becerisini, bir beceriyi bir görelim arkadaşlar. Beceri inanılmaz güzel bir şekilde baltayla vuruyor gerçekten ve 3 tane de kuş çıkıyor. Prime Ragnar'ı aldıktan sonra arkadaşlar bu yeni haritadan bir şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar aslında. Bu haritada kullanabiliyorsunuz Prime Ragnar'ı. Ve bu Prime Ragnar'ı bu haritada ya yeni KVK'dan kullanma şartları var tabii ki. Bunu piyadeler kullanabiliyor, diğer oyuncular da kullanabiliyor. Ama bir şeyimiz var arkadaşlar. Burada kanyon da değişti arkadaşlar. Kanyonda pek bir şey yok yani. Krallıktan artık birinci sıralar, ikinci sıralar daha fazla bir şekilde, daha rahat bir şekilde bulabiliyoruz ve vurabiliyoruz. Şehirlerde bu KVK'da artık şehri sıfırlarken şehri sıfırlayabiliyorsunuz ya da kaynakları da yağmalayabiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel yani topladığı kaynakları yağmalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Clash of Clans gibi diye düşünebiliriz. Ve burada Ragnar'ı nasıl kullanabiliyorsunuz arkadaşlar, bunu size söyleyeyim. O KVK'da bir yüzük geliyor arkadaşlar ve bu yüzüğü ben size göstermek istiyorum aslında. Buradan böyle bir şekilde, bir dakika, burada böyle bir şekilde bu yüzüğü eğer ki siz Ragnar Prime'a atarsınız, bütün becerileri okçuya, suareye, artık her istediğiniz her türe değiştirebiliyorsunuz ve bu da oldukça güzel ve sağlam bir şey olmuş. Yani artık Ragnar'ı kıskanmayın. Rahat bir şekilde bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz de bizim gibi Ragnar'ı kullanabiliyorsunuz. Etkinlikler ve falan şeyler hepsini size anlattım arkadaşlar. VIP'yi de nasıl çarklan da söyledim zaten arkadaşlar. VIP buradan daha da böyle bir şekilde size göstereyim arkadaşlar. Bu VIP swipe oldu. Tekrardan buradan da ödülleri kazandırdık arkadaşlar. VIP shop'tan neler alabileceğim ve Will'da. 10 tane çevirme, 5000 tane 5000 VIP ile 10 çevirme 5000 VIP. Bir çevirme 500 VIP. Bu da güzel aslında. Çok güzel, ucuz. Balinalar rahat bir şekilde bunu yapacaklar yani artık. 5000 VIP ne ki ya? Çevirecek 10 tane. Belki 100'lük geliyor, belki 150'lik geliyor, 300'lük geliyor. Bu da önemli bir şey. Arkadaşlar video buradan bitti. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın kim kaç kişi VIP 19 olabiliyor ve beğendiniz mi beğenmediniz mi? Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Bay bay.